Günaydın arkadaşlar. Bugün köydeyiz. Ve kızlarıma kahvaltı hazırlayacağım. Sütüm, yumurta ve ekmek kızartacağım onlara. Ve birkaç kahvaltılıkla. Şimdi hazırlayayım. Kızartırken görüşürüz. Bu şekilde ekmeği süte bandırıyorum. Sütlü yumurtaya. Daha sonra önlü arkalı kızartıyorum. Kahvaltıda çocuklarımın en sevdiği şeylerden bir tanesi. Ekmekler bir gün önceden olursa daha güzel oluyor. Bayat ekmeği en güzel değerlendirmenin yollarından bir tanesi bu. Şimdi bunların tersini çevireceğim. Kahvaltı piştiğinde kahvaltı etmeye geçeceğiz. Kızarmış ekmeklerim hazır. Diğerleri kızarırken biz artık kahvaltı yapmaya. Daha sonra evimi toplayacağım. Bu şekilde. Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Şimdi evimi toplayacağım. Burası köy evi olduğu için çok fazla kirleniyor. O yüzden her gün muhakkak bir kere süpürmek gerekiyor. Bazen iki kere, üç kere bile süpürdüğüm oluyor. Şimdi süpürmeye geçiyorum ve koltuklarımı düzelteceğim. Etrafı toplayacağım. Temizliğim bitti. Süpürdüm evimi. Bu evi bu yazın başında tadilat yaptırdık ve koronavirüs olduğundan dolayı merkezde çok fazla evin içerisinde kaldığımız için burada 3 çocuğum olduğundan dolayı burada daha rahat ediyoruz. O yüzden de şu anlık buradayız. Bu hafta ineceğiz herhalde aşağıya artık kendi evimize. Burada bu masayı çok kullanışlı buluyorum. Ayakları tekerlekli. İstediğim her yere alabiliyorum. Perdeyi rustik perde yaptırdım buraya. Boyu çok uzun evin. O yüzden her yer perde gibi gözüküyordu. Ben rustik olmasını tercih ettim. Çünkü yani tüm duvarın perde olması, zaten o da küçük, tüm duvarın perde olması çok saçma. Halım yıkanabilir bir halı. Çok rahat oluyor 3 çocuğum olduğu için. Çok çabuk kirleniyor ve makineye atıp yıkayabiliyorum. Koltuk örtülerim gelecek. Şu anlık bunları serdim. Ekstra size çok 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 tavsiye edebileceğim internetimiz Superbox Turkcell'in. Turkcell'in çektiği her yerde çekiyor ki bizim burada yaylamızda dahi çekti. Benim kızlarım oradan EBA'ya girdiler. Benim gibi çok fazla yer değiştiren, alan değiştiren bir insansanız kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Bunlar sukulentlerim.
Bunları öbür evimiz sevmediler. Çok fazla sıcak olduğundan dolayı mı yoksa bilmiyorum. Burada daha iyi büyüdüler. Bu şekilde bunları sulayıp bırakacağım. Bahar ayında artık kar yağıp eridiği zaman gelip evden haber aldığımızda onlara da bakarım. Bu şekilde mutfağımda arkadaşlar boyayacağım. Boyadığım zaman da size videosunu çekerim ama şu anda değil, bunu bahar ayında veyahut da yazın tekrar eve taşınıp temizlik yapmadan önce mutfak dolabımı boyamak istiyorum. Onu da yaptığım zaman sizinle paylaşırım. Bu şekilde mutfağımla oturma odam bir. Size manzaramı da göstereyim veda etmeden önce. Arkadaşlar evimin manzarası şu şekilde. Benim kendi annemlerin evi şu tarafta. Şurada sebzelerim ekiliydi ama tarlamızı sürdürdük artık. Bu şekilde. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.